Günlerin getirdiğine hoş geldiniz. Sevgili seyirciler, sizlere şu anda Karahallılar Ortaokulu'ndan sesleniyoruz. Az önce e, burada Rehberlik ve Araştırma Merkezi tarafından bir seminer, bir bilgilendirme toplantısı gerçekleştirildi. E, biliyorsunuz e, son sekizinci sınıflarda ortak sınavlar e, başlıyor. E, ve bu sınavlarla ilgili velilere, e, biraz görüntüde sunacağım size ondan, velilere e, bilgilendirme yapıldı. E, bu bilgilendirme toplantısında e, Karesi İlçe Milli Eğitim Müdürü de e, burada, Ramazan Konakbay'da. Ondan çok kısa bu e, toplantıyla ilgili bilgi alacağız. Sonra öğrencilerimize ve velilerimize e, katkı amacıyla biz de biraz daha geniş şekilde verelim istedik bunu. E, hocalarımızdan bilgi alacağız. Evet hocam, e, güzel bir çalışmaydı. Az önce biz de izledik. E, bir sizden birkaç cümle alayım.
Peki, teşekkür ederim. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum öncelikle. E, malumunuz önümüzdeki hafta yirmi altı yirmi yedi Kasım'da e, ortaokul öğrencilerimizin, sekizinci sınıf öğrencilerimizin ortak sınavları gerçekleşecek. Bu anlamda e, biz de Karesi İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Karesi Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürlüğümüz olarak bir farkındalık oluşturmak, velilerimizi ve öğrencilerimizi sınavın önemi konusunda bilgilendirme yapmak üzere böyle bir çalışma Rehberlik Araştırma Merkezimiz gerçekleştirdi ve şu an içerisinde bulunduğumuz Karahallılar Ortaokulumuzda bize güzel bir ev sahipliği yaptı. Velilerimiz de gerçekten çok e, duyarlı davrandılar, bu etkinliğe katıldılar. Burada bilgilendirme yapıldı ve yapılan bu çalışma diğer okullarımızdaki velilerimize ve öğrencilerimize de Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından hazırlanan el broşürleri vasıtasıyla iletilecek ve öğrencilerimizin sınav kaygısını giderme, sınava daha motive olma noktasında e, gayretleri inşallah bu e, yapılan çalışmayla birlikte diğer öğrencilerimize de paylaşılmış olacak.
Evet. Bu arada tabii Rehberlik Araştırma Merkezi'nin bu çalışması da, daha önceki çalışmaları da var. Biz birkaç tanesini böyle program olarak da vermiştik. Bu da e, güzel bir çalışma değil mi hocam?
Evet, evet Ramazan Bey, e, Rehberlik Araştırma Merkezimiz gerçekten hakikaten araştırmacı bir kimlikle bütün alanlarda, kendi sorumluluk alanlarında e, güzel çalışmalar, güzel projeler üretiyorlar ve gündem hangi konuyu gerektiriyor ise o gündeme hemen anında refleks göstermek suretiyle o anlamda çalışmalar yapıyorlar. Bu anlamda ben e, gerçekten Araştırma Merkezi Müdürlüğümüzü ve çalışan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Kendilerine teşekkür ediyorum.
Peki hocam, biz hocalarımızla devam edelim. Size çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür
Sağ olun. Evet, Rehberlik ve Araştırma Merkezi Müdürümüz Şenol Yılmaz'la birlikteyiz. Hocam, yine bir çalışmanızdan örnek sundunuz az önce. Evet. E, bu, bu çalışmanın amacından bir başlayalım. Sonra e, iki e, uzman hocamıza döneceğim. Buyurun.
Şimdi Ramazan Bey, herkese iyi akşamlar, teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi yirmi yedi ve yirmi altı yirmi yedi Kasım'da bir ortak sınav uygulaması olacak.
Ve bu ortak sınavlarda biz e, Rehberlik Araştırma Merkezi olarak, kurum olarak velilerimizi, öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi bilgilendirmekle görevliyiz. Bu bizim ana görevlerimizden bir tanesi ve bu görevlerimizi gerçekleştirmek istiyoruz.
Evet.
Biz istiyoruz ki bu ortak sınav uygulamalarında öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz, velilerimiz çok kaliteli bir bilgiyle girsinler ve hatayı en aza indirsinler. Ve biz bu konularda arkadaşlarımızla beraber sağ olsunlar İlknur Hanım, Mustafa Bey'le oturduk, hazırlandık hep beraber, diğer kurum arkadaşlarımızla beraber bir el broşürü hazırlandık. Biliyorsunuz e, bilgi anında unutulabiliyor veya farklı ama yazı unutulmuyor. Biz istedik ki arkadaşlarımıza böyle seminer verdikten sonra bu seminerde kalıcı olması amacıyla da bir el broşürü hazırladık ve bu el broşürümüzü sınav öncesi bilgilendirmek amacıyla dağıttık. Bu tür çalışmalarımız devam edecek. Bugün e, ortak sınav olur, yarın L Y S olur veya başka bir konularda biz Rehberlik Araştırma Merkezi olarak ana görevimizden bir tanesi toplumu aydınlatmak, bilgilendirmek. Bizim ana amacımız bu. Biz bunun için çalışıyoruz.
Evet. Bu tip çalışmalar devam edecek değil mi hocam bundan sonra için?
Edecek, kesinlikle edecek hocam.
Ama sizin esas vurguladığınız bir şey var. Her ne konuda olursa olsun gelin bizim merkezimize diyorsunuz. Kapımız açık diyorsunuz. Onu bir daha tekrarlayalım da hocam, onu anlatın ve yerini de tarif edin.
Ee, her programımızda ısrarla söylüyorum.
Nerede yeriniz?
Rehberlik Araştırma Merkezi emin olun şu anda insanların e, birçok ekonomik bedel öderek vermiş olduğu hizmetlerin bedava alabileceği bir yer. Israrla söylüyorum. Yani toplantılarda ve e, televizyon programı arkadaşlar bizler bir kamu kuruluşuyuz. Gelsinler bizden destek alsınlar. Biz rehber öğretmeniz, bizim uzman arkadaşlarımız var. Bu alanda yetişmiş arkadaşlarımız var. Hakikaten şu anda kurumda e, çok değerli öğretmen arkadaşlarımız da bu bilgilerimizden faydalansınlar. Bizim amacımız bu. Bizim yerimiz Kuvayi Milliye Mahallesi'nde e, askeri şubesini ben e, kısaca tarif edeyim. Askeri şube Edremit yolu üzerinde.
Tamam.
Askeri şubesinden ilk sağa döndüğünüz zaman derenin içerisinde rehberlik araştırma merkezi var. Kuvayi Milliye anında görür.
Karşıda görünüyor zaten.
Telefon numaramız da iki yüz otuz dokuz otuz dokuz elli beş. Ee, çok rahat bize ulaşabilirler. Her konuda gelsinler. Ciddi söylüyorum çünkü biz bu konuda e, ciddi anlamda psikolojik destekler veriyoruz. Gelsinler bize faydalansınlar hocam.
Peki hocam, tekrar buradasınız. Ee, yine e, katılacaksınız. Hocam sizi bir tanıyalım.
Ben İlknur Öz, Rehberlik Araştırma Merkezi'nde rehber öğretmen olarak çalışıyorum.
Evet. Şimdi bu e, ortak sınavlar nedir bu? Bir sisteminden biraz bahsedebilir misiniz? Öncelikle onu bir öğrenelim. Evet.
Ortak sınavlar geçtiğimiz yıldan itibaren uygulanmaya başlandı. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından altı temel derste e, Türkçe, matematik, fen ve teknoloji, inkılap tarihi ve Atatürkçülük, e, yabancı dil ve din kültürü.
Evet. Evet.
altı temel derste uygulanıyor. E, okullarımızda sekizinci sınıfın birinci döneminde e, ki birer yazılıları, bu derslerin birer yazılısı ortak olarak yapılıyor. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından ikinci dönemde aynı şekilde yine bir yazılı bu derslerden ortak olarak yapılıyor.
Evet. Şimdi ilki yirmi altı yirmi yedi Kasım'da değil mi? Evet. Nedir burada, ne olacak? Buradan e, öğrencilerimize, öğrenci velilerimize, tabii siz burada toplantı yaptınız az önce ama e, sınırlı sayıda katılımcı oldu. Daha geniş kitlelere böylesi programla ulaşalım istiyoruz.
Ee, Evet, ne olacak? Öğrencilerimiz aynen okula gelir gibi yine o günde kendi okullarına gelecekler e, ve bu derslerin yazılısına girecekler. yirmi soru olacak sınavda, kırk dakika cevaplama süresi olacak.
Evet.
Ee, Burada öğrencilerimizi endişelendirecek herhangi bir durum da yok. Her yazılıda olduğu gibi bu da normal bir yazılı. Sadece soruları kendi öğretmenleri tarafından değil, Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazır olarak gönderilecek. Onlar sadece gelecekler, her zamanki gibi yazılıya girecekler e, ve dönecekler. Üç oturum yapılacak her gün. Ee, ilk olarak Türkçe ile başlayacak saat dokuzda, yirmi altı Kasım'da. Ee, iki, kırk dakika süre bittikten sonra yarım saat dinlenme molası olacak. Daha sonra ikinci oturum gerçekleştirilecek. Ee, bu şekilde yani öğrencilerimiz,
Peki bu at- oturum aralarında e, öğrencilerin velileri onlara gelip işte karnı acıktıysa ne bileyim bu tip şeyler olacak mı? Bunlar e, var mı bunlar?
e, yani öğren öğrencilerimiz isterlerse velileri okul bahçesinde onları bekliyor olacak ama e, zaten hani yabancı oldukları bir ortamda olmayacaklar.
Evet.
Kendi okullarında her zamanki gibi diğer başka normal bir yazılı gibi bunlar da.
Kendi okullarında. Evet.
O yüzden e, kendi başlarına halledebilecekleri bir durum yani bu öğrencilerimiz.
Evet. Peki şimdi sekizinci sınıflar giriyor buna. Evet. sekizinci sınıf olduğu için onlar e, biraz tabii ki mutlaka e, önümüzdeki yıl işte bir yeri kazanma e, kaygısı da olduğu için biraz stresli olabilirler. Onlara biraz tavsiyelerde bulunalım. Mustafa Hocama da döneceğim o konuda, aynı konuda bilgiler alacağım o, e, kendilerinden de ama siz neler söylersiniz?
Ee,
Şimdi e, yani her anlamda, yani bu rahatlama anlamında işte bu hafta mesela ne kadar kaldı? Bugün ayın on sekizi, e, yirmi altısı işte e, bir hafta kaldı. Bu hafta ne yapmaları lazım?
Evet, yani önümüzdeki hafta bugün artık onların sınavdan önceki son akşamları olmuş olacak. Yani şu andan itibaren zaten onlar üzerlerine düşen sorumlulukları yerine getirdiler.
Evet. Evet.
Ee, o yüzden e, ders çalışmayı artık yavaş yavaş bırakabilirler. Onları kaygılandıran arkadaşları varsa bence o arkadaşlarıyla daha az iletişim halinde olabilirler.
Evet.
E, ders dışında başka şeylerle ilgilenmelerini tavsiye ederim. Çünkü e, eminim ki e, ellerinden gelen her şeyi yaptılar bu sınav.
Peki aynı konuda Mustafa Bey, sizi, sizi de bir tanıyalım.
Ben Mustafa Şener, Karesi Rehberlik Araştırma Merkezi Rehberlik Hizmetleri Bölüm Başkanıyım.
Evet.
Ee, değişen teknolojik ve bilimsel gelişmeler ışığında sınav sistemleri sürekli olarak değişmekte ve güncellenmektedir. Bir sınav bileni bilmeyenden ayırma amaçlı yapılır. Bu nedenle de çocuklarımızın daha bilinçli, ideal, Daha sağlıklı okullara, gelecekleri açısından daha iyi ortaöğretim kurumlarına yerleşebilmeleri için sınav sistemleri düzenli olarak güncelleniyor. Ee, sınav sistemleri değişiyor ama değişmeyen şey kaygı ve stres.
Evet.
Ee, yüzyılın en büyük sıkıntısı kaygı ve stres. Ee, kaygı ve stresten uzaklaşabilmek için çocuklarımız ergenlik döneminde ailelerinin desteğine ihtiyaç duyuyorlar. Bu, bu noktada e, velilerimiz her zaman çocuklarının yanında olduklarını onlara hissettirebilmeliler. E, yoğun kaygı stres yaşayan öğrencilerimiz var ise bu öğrencilerimizin uzman desteğine e, ihtiyacı var ise Rehberlik Araştırma Merkezi'ne gelebilirler. Kendi okullarında e, rehber öğretmenleriyle görüşebilirler. E, bu noktada e, öğretmenlerimiz öğrencilerimize yardımcı olacaktır. Ailelere büyük sorumluluk düşüyor. Aileler e, sınavı çocuğun gözünde çok büyütmemeli diye e, düşünüyoruz biz. E, bu nedenle sınavı e, unutturacak bir takım faaliyetler yapılabilir. Yani çocuk e, gezmeye çıkartılabilir, eğlenmeye götürülebilir. E, ders çalışmayı bırakmasını tavsiye ediyoruz bu son bir haftalık süreçte. Yani çocuğun e, dersten, sınavdan uzaklaştıracak faaliyetler içerisinde olması e, daha uygun olacak diyoruz.
Evet. Peki şimdi e, bu birinci dönem. İkinci dönem de var değil mi hocam? Burada yirmi dokuz otuz Nisan. Şimdi aynı minvalde mi, aynı e, konularda mı olacak yine ikinci sınavda?
Aynı derslerde olacak. Tabii o zaman farklı konular işlenmiş olacak.
Evet.
Yani evet, yani ortak sınav ama bunlar aslında yazılılardan bir tanesi yerine geçiyor.
Konular değişecek ama aynı dersler. Evet.
Yani bir dönemde üç yazılısı olan derslerin ikinci yazılısı dedik. Bir dönemde iki yazılısı olan derslerin de birinci yazılısı dedik. Yani aynen okulda hangi konular işlendiyse o e, zamana kadar o konulardan sorumlu olacaklar. Ama uygulanış şekli tamamen aynı olacak birinci dönemdeki.
Yani e, evet. Bu e, geçen sene de bu şekilde mi uygulanmıştı?
Evet.
Aynen e, bir dönem birinci yazılılardan sonra, bir dönem ikinci yazılılardan sonra.
Ee,
Tam olarak öyle değildi değil mi geçen sene? Evet.
E, geçen sene de aynı şekilde
aynı şekilde uygulandı ama yazılılardan sonra
Ha, yazılılardan sonra değil. Anladım.
Aha, evet, bir yazılı yerine, yani o altı de- temel dersin bir yazılısının yerine geçecek sınav Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılıyor.
Evet. Bunlar e, hep böyle ince olarak düşünülmüş, hesaplanmış, planlanmış çalışmalar ama her sene değişince biraz işte ben burada e, kendi e, fikrimi söylemek istiyorum. E, her yıl değiştiği zaman e, biraz e, anladığım kadarıyla velileri ve öğrencileri etkiliyor. Yoksa tabii ki burada bir şey düşünülmüş. Nedenmiş? İki sınavdan sonra biz bir sınav yapalım, bakalım durum nedir? Veya bir sınavdan sonra e, bir sınavda biz yapalım anlamında. Peki ikinci dönemden sonra, ondan sonra başka ne etkili olacak çocukların orta öğretimde kazanacakları okulla ilgili puanların oluşturulmasında?
E, yıl sonu başarı puanları etkili olacak. Yani tüm derslerden aldıkları notlar, yani bu ortak sınav yapılmayan derslerden de beden eğitimi, görsel sanatlar, teknoloji, tasarım gibi derslerden aldıkları notlar.
Evet.
E, ayrıyetten diğer yazılı notları, e, performans ödevleri, bunların hepsi yıl sonu başarı puanını oluşturuyor ve bu yıl sonu başarı puanı da orta öğretime yerleştirme esas puanı etkileyecek.
Evet. Şenol Hocam, bir şey soracağım. Şimdi e, geçtiğimiz yıl e, bir tecrübe yaşandı. Evet. Okullardaki o başarı puanlamalarında böyle bir takım işte e, manipülasyonlar falan oldu mu? Yani biraz böyle e, konular geldi. Hep konuşuldu. İşte şu okulda o, o notlar fazla verilmiş, bu okulda. Bu, böyle bir şeye tevessül edilebilir mi? Olur mu böyle şeyler?
Yani bu her dönemde aşağı yukarı konuşuluyor, tamam mı? Yani kesinlikle bu konuşulmaya da devam edecektir.
Konuşuluyor değil mi? Evet. Evet.
Zaten ortak sınavın olmasının amacı da bu. Yani ortak sınavda ortaya çıktığı zaman öğrencinin hangi okulda hangi başarısı net bir ortaya çıkıyor. Biz bu tür konuşmaların önüne e, geçemeyiz.
Evet. Oranı ne kadar onun? Çok mu az mı e, şeyin? Hani e, bu yıl içerisindeki derslerden aldığı başarı puanlamalarının.
Şimdi derslerden almış olduğu başarı ortalaması, tabii ortak sınavdaki almış olduğu ortalama, yani sınav sonucu yarısı ve ders başarısının yarısı. Yani ikisi birden birleşecek. Yani ortak sınav, tabii ortak sınavda almış olduğu puanlar artı yıl sonu başarı puanı, ikisinin birleşiminden ortaya çıkacak ve dolayısıyla da ortak sınav da zaten başarılı ve bu e, dedikoduların da biraz önünde geçmiş olacak.
Birleşiyor, evet. Esas belirleyici tabii ortak sınavlar olacak. Yalnız siz bir şeyi vurguladınız anlatırken. Bu öğrencilerin derslerin dışında aldığı bir takım işte sportif e, ödüller veya başka ödüller de etkileyecek dediniz. Nedir bunlar?
Eğer e, TÜBİTAK tarafından yapılan e, uluslararası bilim olimpiyatları ya da ulusal matematik e, olimpiyat sınavları var.
Evet. Bilimsel, evet.
Bu sınavlarda başarı elde eden öğrencilerimize elde ettiği yıl için o yılın başarı puanına belli bir oranda ek puan verilir.
O yıl aldıysa ama mesela üç sene önce yani, evet.
İse altıncı sınıfta zaten altı, yedi ve sekizinci sınıf yıl sonu başarı puanları yerleştirme esas puanı belirliyor.
Ekleniyor.
Onlardan hangisinde bu başarıyı elde ettiyse o yıla e, ek puan verilecek.
Hocam ben bundan şunu anlıyorum. Ee, yani e, bu konuları her veli çok böyle iyi bilmesi ve çocuğunu bunlara göre motive etmesi lazım. Bunun yolu da nereden geçiyor?
Bilgilendirme.
Sizden geçiyor. Ben ben bunu anladım. Şimdi burada yarım saattir, bir saattir anladığımız buradaki toplantıdan sizinle, rehber öğretmenlerle veya işte RAM'la, sizin rehberlik araştırma merkeziyle yakın temasta olan veliler bu işten kazançlı çıkacaklar gibi geliyor bana.
Şimdi Ramazan Bey, zaten bizim ana hedeflerimizden bir tanesi bu. Biz her çocuğumuzu kazanmak istiyoruz.
Evet.
Yani bizim inanın e, keşfedilmeyen o kadar çok çocuklarımız var ki, görülmeyen o kadar çocuklarımız var ki bizim Belki şu anda bazıları için sıradan olabilir veya şu, şu anda sıradan diye gibi gözüken yapılan bir eğitimden bir velimizin etkilenip çocuğumuza farklı davranış etkilemesi o bile bizim için kazançtır yani. Biz o yüzden bu tür bilgilendirmeyi ve siz basına da biz size teşekkür ediyoruz. Yani her çalışmamızda ısrarla sizi çağırıyoruz ve siz de geliyorsunuz, bizi kırmıyorsunuz ve şu anda size de büyük, sizin bu yapmış olduğunuz çalışmalar da bizim çalışmalarımızı katlayarak daha da çok artmasına sebep oluyor.
Tabii hocam şimdi e, mesela bunu dinleyen bir veli buradaki evet. toplantılara gelmedi. Bir e, kelime kapsa oradan o kelimeye göre çocuğunu yönlendirse belki çocuğu çok iyi bir yere gitmesini sağlayacak bir doneyi elde edecek. Bu önemli olan bu.
Bunları çok yaşadık ee, Ramazan Bey. Yani tercihler döneminde olsun, bilgiler döneminde olsun. Yani veli gayet sıradan bir şekilde geliyor fakat siz de farkında olmadan anlatmış olduğunuz bilgi veli etkiliyor. Ondan sonra gelip ya hocam ben burada yanlış yapmışım diyor çocuk. Ve hocam ben burada hatalı davranmışım, teşekkür ederim diyor. Bilmediği bir alanı öğretiyoruz ve biz bu şekilde de bu eğitimler sayesinde de çocuklarımıza en iyi şekilde gelecek sağlamasını sağlıyoruz hocam.
Evet, yani dolayısıyla Şenol hocamıza şeyi sorduk yani e, okulların başarı puanları yıllara göre falan bir şey hani geçen yıl konuşuldu. Bunlar konuşulanları ben burada söyleyeyim hocam yani.
Ee, şimdi altıncı, yedinci, sekizinci sınıf ortalamaları alınıyor. Ee, ortak sınav ortalaması da buna dahil ediliyor. beş yüz puan üzerinden yarıya bölünüp çocuğun puanı hesaplanıyor. Eskiden bir tek sınav yapılıyordu. Bir saatlik, iki saatlik sürenin içerisinde çocuğun bütün geleceği belirleniyordu.
Evet.
Yani o gün çocuk hasta olabilir, rahatsız olabilir, uykusuz olabilir, morali çok bozuk olabilir. Ama şu anda e, birçok değişken olduğu için en objektif puan ortaya çıkıyor. Şimdi bakınız, e, bir çocuk, akademik başarı düzeyi düşük bir çocuk fen lisesine giderse ne olur? Başarısız olur. Sonuçta ne olur? Mutsuz bir birey olur. İnsan niçin yaşar? Mutlu olabilmek için yaşar. Öğrencilerimiz için e, kendileri kişilik özelliklerine, yetenek ilgilerine uygun e, ortaöğretim kurumlarına yönlendirildikleri takdirde bunlar mutlu bireyler olacaklar ve e, gelecekte topluma, insanlığa hizmet eden faydalı insanlar olacaklar. O nedenle e, sınav sisteminin sürekli olarak güncellenmesi çocuklarımızın yararına olan bir şeydir.
Evet. Tamam, güncellensin. Biz bir şey demiyoruz. Evet. Ama e, güncellenince de e, o bir takım negatiflikler varsa onlar da ortadan kalksın canım yani. Evet.
E, bir elin parmakları bile bir değil. Öğretmen öğrenciye sadece bilgi açısından bakmaz. Öğrencinin yetenekleri vardır, iyi davranışları vardır, olumlu bir tarafları vardır. Yani bu öğrenciyle öğretmen arasında kutsal bir diyalog vardır. Yani bunu biz bilemeyiz şimdi. Öğretmen e, hangi öğrencisine ne kadar puan verir, bunun ne kadarını takdir puanı, ne kadarını akademik başarı puanı olarak verir. Bunlar öğretmenlerimizin bileceği işler.
Hocam olay şu. E, evet. Veliler hakikaten her veli Çocuğu en iyi yerlere gelsin ister. Ama günlük geçim sıkıntısı, günlük işte aile içerisinde sosyal e, bir takım e, sıkıntılardan dolayı çocuğunla ilgileneme, ilgilenemeyebilir. Yani ona da biraz, onlara da biraz hak vermek gerekiyor. Burada yapacağı şey çok o kadar fazla değil. Babası ilgilenemiyorsa annesi gelecek sizden yardım isteyecek. Ben çocuğumu daha iyi yerlere götürmek istiyorum, bana yardım edin diyecek. Ben bunu anlıyorum. Özetini bunu anlıyorum.
Hocam bak, konunun özeti şu biliyorsunuz. Herkes evet. Çocuğunu objektif gözden bakacak. Ve şimdi siz dediniz ya, herkesin çocuğu Siyal'e gitmek ister veya herkesin çocuğu Fen Lisesi'ne gitmek ister. Evet. Ama bir de çocuğun mevcut potansiyel bir yapısı var. Şimdi bu bizim amacımız bu çocuğun mevcut potansiyel yapısını en iyi şekilde nasıl değerlendirebiliriz? Ya bunu çocuğun bir el becerisi varsa biz bunu endüstri meslekte lisesine değerlendirelim. Tabii. Meslek lisesinde. Ama çocuğun akademik zekası varsa gerçekten akademik zekada. Sosyal zekası varsa sosyal bilimler lisesine gönderelim. Sanat zekası varsa sanata gönderelim. Bizim amacımız bu. Ya burada velilerin yapması gereken şu hocam, doğal davranacaklar. Kay, kaygı yaşamayacaklar. Kaygı bulaşıcı bir hastalıktır. Evet.
Kapasiteyi bilecekler, size güvenecekler, sizden bilgi alacaklar.
Bize güvenecekler. Ha, öğretmenlerine güvenecekler.
En iyisini olacak.
Ha, şimdi şu anda bir okul içerisindeyiz. Bakın en iyi eğitim yer okul yeridir. Öğretmenlerine ben şu son olarak cümlemi kapatayım. Lütfen velilerimiz öğretmenlerine sık yola girsinler. Ve öğretmenlerine anlatmak istedikleri tüm duyguları parça, anlatsınlar yani.
Arada arada okula gelsinler.
Gelsinler. Kesin arada gelsinler.
Evet sevgili seyirciler, bugün Karahallılar Ortaokulu'nda e, Rehberlik ve Araştırma Merkezi tarafından velilere bu ortak sınavların başlaması nedeniyle bilgilendirme e, toplantısı yapıldı. Biz de bu toplantı sonrası e, hem e, Rehberlik Araştırma Merkezi Müdürümüz hem de uzman öğretmenlerimizden e, sizlerin, seyircilerimizin yararına olacak bilgiler, bilgiler aldık.
Rehberlik araştırma.
Böylelikle bugünkü programımızın sonuna geldik. Sizlerle tekrar birlikte oluncaya dek hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.